Fintech gündemini sundu.
Evet, Ali Çınar'a döneceğim hemen. Cinar Medya Grubu ABD temsilcisinde Washington'da bizi bekliyor. Şimdi Ali Çınar, tabii çok önemli bir zirve bugün gerçekleştirildi. Brüksel'de NATO zirvesi, liderler oradaydı. Hükümet başkanları zirve sonrası açıklamalarını gördük. Yaptırımlar konusu ama biraz bunun başlamadan önceki ve bittikten sonraki tepkilerini de öğrenmek isterim senden. Yaptırımlar evet devam ediyor ama.
Evet, iyi yayınlar diliyorum. Başkan Biden'ın Avrupa programı devam ediyor. Önce NATO zirvesinde toplantı yapıldı ve burada Rusya sert şekilde kınandı. Ayrıca Doğu Paktı'nın da güçlendirilmesi çıktı ama tabii NATO yaptırım kararı almıyor. Önemli olan G7 zirvesi ve şu anda başlayan Avrupa Birliği Konseyi ile olan toplantı. Burada Başkan Biden'ın Avrupa Birliği ile ortak alacağı kararları biliyoruz. Açıkçası 1-2 saat önce de Amerikan Hazine Bakanlığı yine Avrupa Birliği ile danışarak önemli kararlara imza attı. Bir tanesi 328 tane Rus parlamenter vekile yaptırım geldiğini açıkladı. Aynı şekilde 48 tane Rus savunma şirketi de bu yaptırım listesinde. Bunun dışında bazı oligarkların ve aile üyelerinin yaptırım listesine girdiğini, Sberbank gibi çok önemli bir bankanın da CEO'suna yaptırım uygulanacağı açıklandı. Genel olarak Amerika'dan gelen sıcak haber yaptırım anlamında bu. Aynı şekilde de Amerika Ukrayna'yı da unutmayarak 1 milyar dolarlık insani yardım yapılacağını ve 100 bin tane de mülteciyi kabul edeceğini açıkladı. Yani Biden'ın şu anda yaptığı programlarda somut adımlar Rusya'ya karşı atılıyor. Bilhassa Avrupa Birliği Konseyi ile G7 ülkeleriyle beraber ekonomik anlamda enerji de dahil olmak üzere ciddi adımların atılacağı bekleniyor. Tabii ortak açıklamalar gelecek, toplantılar devam ediyor şu anda Brüksel'de ama genel itibariyle yağmur gibi bir yaptırım bugün Amerikan Hazine Bakanlığı'ndan Rusya'ya karşı gelmiş durumda, Biden'ın gezisiyle eşdeğerli olarak.
Şimdi bir de AB Komisyon Başkan toplantıları var. Şimdi burada NATO'da, daha doğrusu Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan bu savaşın en önemli çıktısı maalesef ekonomik ve iktisadi açıdan diyorum tabii ki. İnsan boyutu ayrı bir konu. Enerji maliyetleri. Şimdi ülkeler Almanya ambargo hazır değil istiyor mesela, örnek vermek gerekirse. Şimdi yarın AB Komisyon Başkanı toplantısında neler görüşülecek, konuşulacak? Enerji ağırlıklı anladığımız kadarıyla. Onu biraz detaylandıralım mı Ali?
Tabii ki Biden AB Komisyon Başkanı Ursula ile görüşecek ve burada enerji tedarikinin arttırılması, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'ya nasıl daha fazla enerji desteğinde bulunulacağı konusu ve aksiyon planları konuşulacak. Aynı şekilde de Rusya'ya olan bağımlılığının nasıl azaltılacağı konuşulacak. Dün Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Amerika Birleşik Devletleri LNG konusunda ciddi adımlar atacak. Bu konu aslında toplantının önemli amaçlarından bir tanesi olarak belirtiliyor. Şöyle genel bir dataya baktığımda normalde Amerika'dan Avrupa'ya LNG ihracatının %30 iken gemi trafiğinden bu tespit edilmiş. Son 2 ayda %70'e çıkmış. O nedenle Amerika Birleşik Devletleri net şekilde ben enerji konusunda LNG olmak üzere Avrupa'ya destek vereceğim mesajı veriyor. Tabii kapasite anlamında ne kadar yeterli olur bu bilinmez ama Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefi 2 yıl içinde Avrupa'nın tamamen Rusya'daki bağımlılığının kopartılması. O anlamda da yarın Biden'ın AB Komisyon Başkanı'yla yapacağı toplantı çok önemli, kritik. Çünkü şu anda Almanya gibi bazı ülkeler tamamen enerji ithalat yasağını Rusya'ya karşı uygulamadığını biliyoruz.
Son olarak Amerika Birleşik Devletleri tarafında da bilindiği gibi verileri aldık. İşsizlik maaş başvuruları 1969'dan beri ilk defa o kadar düşük. Başka veriler de geldi Amerika'dan. Oradan da bir iki özet alırsam senden Ali.
Evet, bu konuda işsizlik başvurularında düşüş var. Maaş bordrolarına da yansımış durumda. Tabii burada Mayıs ayında Fed'in ne yapacağı da önemli. Hala sıkıntılar ekonomide devam ediyor. Fed Başkanı pazartesi günü daha agresif bir planla çıkabiliriz dedi. Ama senin de dediğin gibi son yılların çok düşük verileri gelmesinden dolayı da açıkçası tedirginlik var. %7.9 bir enflasyon oranında istenilen hala istihdamda da düzeye ulaşılamaması, hedefe ulaşılmaması tabii sıkıntı. Önemli olan dediğim gibi Mayıs ayında Fed'in yapacağı toplantı ve bunun hem istihdama hem enflasyona hem diğer ekonomik verilere etkisi de yakinen tabii takip edilecek.
Peki Ali Çınar, çok teşekkür ediyorum sana. Önümüzdeki süreçte tekrar yayında görüşmek üzere diyorum. Kısa bir araya gidelim, aradan sonra devam ediyoruz.